Arkadaşlar öncelikle Yemin dizisinde en çok istediğimiz Songül'ün sonunun gelmesini isteyenler ve Songül'ün sonunu Cemre, Cavidan ve Oya'nın getirmesini isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim arkadaşlar. Peki arkadaşlar, Cavidan'ın cezaevinden kurtulup yeniden Yemin dizisine katılmasını ister misiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Songül ve Kumru yüzünden yeni sezonda kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Hikmet Bey'in Songül ile evlendiğini öğrenen Cavidan yeni bölümlerde Cemre ile birlikte Songül'ün sonunu getirebilecekler mi? Ve Talaz ile bir geçmişi olan Songül yeni bölümlerde bu oyunlarına Talaz'ı da alet edecek mi? Ve diğer taraftan arkadaşlar, Feride ile Emir arasında yaşanan tüm olaylardan sonra Emir, Feride'nin tüm gerçeklerini öğrenecek mi? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar eğer ki Cavidan Yemin dizisine yeniden dönecekse Songül'ün sonunu getirsin diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim. Ve yeni sezonda kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden Yemin dizisi arkadaşlar yeni bölümlerde Cemre ve Cavidan sayesinde Songül'ün tüm oyunları yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayacak. Ve arkadaşlar Cemre artık Songül'ün tüm oyunlarını yavaş yavaş çözerken ve Songül'ün sonunu getirirken diğer taraftan Talaz ise artık Cemre'ye engel olmaya başlayacak. Çünkü arkadaşlar Talaz Songül ile bir geçmişi olduğu için ve hala Songül'ü sevdiği için yeni bölümlerde Songül'e yardım etmeye başlayacak. Talaz arkadaşlar hem Songül'ü sevdiği için, unutamadığı için ve diğer taraftan ise parayı da sevdiği için Songül ile birlikte olacaklar. Fakat her zamanki gibi Talas ve Songül de hiçbir oyununda başarılı olamayacaklar. Cemre ve Cavidan her zamanki gibi bu planlarında başarılı olacaklar arkadaşlar. Ve Cavidan ne kadar konaktan uzak olsa da konaktaki herkesi Songül'den kurtararak çok büyük bir başarı elde edecek arkadaşlar. Fakat Cavidan dönse bile Hikmet Bey'in Melike ile evlenmesini isteyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Yemin dizisi yeni detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.